Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Kesir problemlerinden sonra bir problemle daha karşınızdayım. O da yaş problemleri. Yaş problemlerinden biliyorsunuz her sene bir tane sıkıntılı bir soru geliyor. Bir vazo sorusu geldi. Geçen sene ev sorusu vardı. Yani illa bir tane soru geliyor. O yüzden yaş problemlerinde bizi zorlamaya çalışıyorlar. Ama bu videoları bitirdikten sonra zorlanmayacaksınız. Şimdi bakalım hemen. Konu anlatım kısmını halledeceğiz yine. Siz örnek soruları çözeceksiniz ve benimle beraber kazanım testine geçeceksiniz. Tekrardan onları da hallettikten sonra bir tane ÖSYM testimiz var. Sonrasında sonuca ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi bir kere yaş problemlerinde şuna dikkat ediyorsun. Zamanı bükemezsin. Herkes için aynı şekilde geçer zaman. Buna dikkat ettikten sonra yaş problemlerinde bir problemimiz kalmayacak. Çünkü zaman herkes için eşit derecede akar. Yani sen 2 sene geri gidersen ben de 2 sene geri giderim. Sen 5 sene ileri gidersen ben de 5 sene ileri giderim. Burada herkes için zamanın eşit bir şekilde aktığını ve zamanın bükülmediğini hesaba kattıktan sonra hiçbir sıkıntı kalmayacak problemlerde. Şimdi hemen bakalım. Bir kişinin bugünkü yaşı x ise A yıl sonraki yaşı x artı A olur. Yani A sene geçtiğinde sen de ilerleyeceksin, sen de büyüyeceksin ve yaşın x artı A olmuş olacak. A yıl önceki yaşı x eksi A olur demişiz. Çünkü sen bundan A sene önce A kadar küçüktün. O yüzden de yaşın x eksi A idi. Yaş problemlerinin çözümünde tablo oluşturmak kolaylık sağlar. Yani bu tabloyu da zamanın herkes için eşit bir şekilde aktığını hesaba katarak hazırlayacağız. Tabloda ortadaki satıra bugünkü zamana ait bilgiler yazıldıktan sonra üst satır geçmiş, alt satır da gelecek zamana göre düzenlenmiş ve yazılmış. Şimdi bugünkü yaşı x olan bir kişi A yıl önce, yani geriye doğru A sene akmış. Bu da A kadar küçülecek, x eksi A olmuş oluyor. A yıl sonraki yaşı. Buradan buraya A sene geçmiş. Yerinde durmayacak, A kadar büyüyecek. O da x artı A olmuş oluyor. Burada bir de Ahmet olsaydı burası Y, burası Y eksi A, burası Y artı A. Çünkü tabloda eşit bir şekilde zaman, yani burası A yıl önce. Ahmet için de A yıl önce. Ahmet de geriye gidecek. Ahmet de aynı şekilde burada A yıl ileriye gitmiş olacak. Y artı A olacak. O yüzden zaman herkes için eşit bir şekilde akar mottomuzu her soruda kullanacağız arkadaşlar. Küçük bir mikronotla devam ediyoruz. Kişilerin yaşları doğal sayıdır. Yani burada eksi 16 bulmamam gerekiyor cevabı. Ya da 42 bulabilirken eksi 65 bulmamam gerekiyor. Yaşların doğal sayı olmasına, buçuklu çıkmamasına, yani 12,22 yaşında. Böyle bir cevap bulmayacağım hiçbir zaman. O yüzden yaşlar doğal sayıdır ve doğduğu anda yaş sıfır kabul edilir. Yani ay hesabı kabul edilmez. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Sorularda sıklıkla karşıma çıkan bir başlıkla devam ediyoruz. N kişinin yaşları toplamı x'se. Bugünden bahsediyorum. A yıl sonra. Şimdi bu herkes için A sene geçeceği anlamına gelir. O yüzden şu an x'ti. N kadar kişi var ve hepsi A kadar büyüyecek. Yaşları toplamı N çarpı A kadar artacak. O yüzden X artı N çarpı A olmuş olacak arkadaşlar. A yıl önceki yaşları toplamı X, bugünkü yaşları X'ti. Ve herkes A yıl önce A kadar daha küçüktü. N kadar kişi var. N çarpı A'dan yine N çarpı A kadar geriye gitmiş oluyorum. O yüzden yaşları toplamı da o kadar azalmış oluyor arkadaşlar. Genelde sorularda hata yaptığınız bir yer burası. İki kişi arasındaki yaş farkı sabittir ve sorularda bu detay üzerine çok fazla gidiliyor. Çünkü biliyorlar burada yanlış yaptığınızı. Yıllar geçtikçe değişmez. Çünkü sen büyürken atıyorum sen 9 yaşındasın, diğeri 5 yaşında. Sen büyürken 12 yaşına geldin, 3 sene geçti. Bu arkadaş da 3 sene büyüdü ve 8 yaşına geldi. 4 yaş fark vardı. Yine 4 yaş fark var. Bu fark yıllar geçtikçe değişmez. Yaş farkı sabit kalır. Bugün x kadar büyükse birbirinden, A yıl sonra da x kadar büyük, A yıl önce de x kadar büyük olmuş oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tam olarak az önce söylediğim nokta, bak dikkat et. A kişisi B kişisinin yaşına geldiğinde veya A kişisi B kişisinin yaşındayken, ki öncelikle şunu bir inceleyelim. Demiş ki A kişisi B kişisinin yaşına geldiğinde, bu ne demek? A kişisi B kişisinden daha küçükmüş. Çünkü onun yaşına gelebiliyorsa daha küçüktür veya A kişisi B kişisinin yaşındayken, geçmişten bahsediliyor, o zaman A'nın burada daha büyük olduğunu anlayacağız. Burada ufak soruların içerisindeki bu ufak detayları atlamamamız gerekiyor. İçeren yaş problemlerinin çözümünde yaş farkının değişmediğine dikkat ediniz. Yani burada A kişisi B kişisinin yaşına geldiğinde zamanı bükemediğimiz için B kişisi de büyüyecek. Aynı şekilde yaş farkı sabit kalacak. A kişisi B kişisinin yaşındayken yine aralarındaki yaş farkı sabitti arkadaşlar. Ayça A, Beren B yaşında olsun. Ayça Beren'in yaşındayken Beren C yaşındaysa. Bak şimdi. Ayça B normalde C yaşında, Beren de. Ayça Beren'in yaşında, Ayça Beren'in yaşındayken B ve C oldu. Şimdiki yaşları A ve B. Ayça Beren'in yaşındayken B yaşına geldi. Beren de büyüdü, C yaşına geldi. Ne oldu? Aralarındaki yaş farkı yani A eksi B ve aynı şekilde B eksi C değişmedi. Yıllar geçti ama aralarındaki yaş farkı değişmedi arkadaşlar. Bak şimdi bunlar hep tuzak.
Burada A kişinin bugünkü yaşı X ise A yıl erken doğsaydı. Ya burada erken dediği zaman sanki küçülecekmiş gibi bir ifade canlanıyor aklımızda ama erken doğsaydık hepimiz daha büyük olurduk. Ya bu doğduğumuz yılı düşünün. Bundan daha önce doğsaydık daha büyük yaşında olurduk değil mi? O yüzden X artı A yaşında olurdu. Yani A yıl erken doğan biri A kadar daha büyük yaşında olurdu şimdi olduğundan. A yılı geç doğsaydı X eksi A, yani doğduğundan daha geç doğmuş olsaydı bu da yaşını küçültecek bir etmen arkadaşlar. Yine sorularda çok fazla karşına çıkacak bir ifade bu. A kişisi doğduğunda B kişisi X yaşında. Şimdi A kişisi doğduğunda 0 yaşında, B kişisi de X yaşında. Demek ki aralarında X kadar fark var. Ve bu hiçbir zaman değişmeyecek. Veya A kişisi doğduğunda B kişisinin doğmasına X yıl var. Yani yine aralarında X yaş farkı olduğunu söylüyor. Bunu soruların içerisinde çok fazla kullanacağız arkadaşlar. Bu kişiler arasında X yıl yaş farkı olduğuna dikkat ediniz demiş. Burada çünkü birisi doğduğunda 0 yaşındaymış. Diğerinin doğmasına 5 yıl var. Demek ki öteki eksi 5 yaşında. Farazen konuşuyorum. Eksi 5 yaşında. Demek ki 5 yıl sonra doğacak. O zaman aralarındaki yaş farkı 5 olacak. Çünkü bu arkadaş 5 yaşına gelmiş olacak o arkadaş doğduğunda. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Çok basit bir hesapla devam ediyoruz. Herkes yaşını bir kere hesaplamıştır. Bir kişinin yaşı bulunduğu yıldan doğum yılı çıkartılarak bulunur. Yani şu an 2023 yılındayız. Herkes 2023 yılından doğduğu yılı yani 19 çıkarttığı zaman cevap bulunmuş oluyor. Yani atıyorum 2004'lüsün, 2023 yılında yaşını hesaplayacaksın. 2004'ü çıkardın ve buradaki 19 yaşını görmüş oldun arkadaşlar. O yüzden buna dikkat ediyoruz. 1984 yılında doğan bir kişi 1998 yılındaki yaşı 98'den 84'ü çıkartıyorum. Çünkü o yıldaki yaşını sormuş 14. 2022 yılındaki yaşı 1984'ü çıkarttığımda yine 38 olmuş oluyor. 19 AB yılında doğan bir kişi 1999 yılındaki yaşı 1999'dan 1900 AB'yi çıkartıyorum. Her ikisinde de 1900 olduğu için 99 eksi AB kalmış oluyor. 2014 yılındaki yaşı 1900 AB çıkartıyorum 2000'li bir yıldan 1900'lü bir yılı 114 kalıyor ve geriye kalan AB olmuş oluyor. Bu ifadeleri bak soruların içerisinde o kadar kullanacağız ki hayat kurtarır. Yani bunları bir yere not et. 19 CD yılındaki yaşı 1900 CD'den 1900 AB'yi çıkarttığımda her ikisi de 1900'de olduğu için tam sayı kalmadı. CD'den AB'yi çıkarttım. CD eksi AB olmuş oldu. Burada da hatta 10C artı D parantezli eksi 10A artı B'yi bazı sorularda kullanacağız arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz.
Şimdi öyle bir kuralla geldim ki bu kuralı kullandığında sorularda çok fazla vakit kazanacaksın. O yüzden dikkat et. Kişi sayısının değişmediği bir grubun, yani kimse çıkmıyor gruptan, kimse dahil olmuyor. Bugünkü yaş ortalaması x. Yani herkesin yaşları toplanıp veri sayısına bölünmüş aritmetik ortalamayla x bulunmuş. A yıl sonra bu grubun yaş ortalaması. Bak şimdi dikkat et. Herkes A kadar büyüyecek değil mi? Bu grupta A yıl sonra 5 yaşında olan da A kadar büyüyecek, 15 yaşında olan da A kadar büyüyecek. Herkes A kadar büyüdüğü için ortalama da A kadar büyüyecek. O yüzden A yıl öncekini hesaplarken de x eksi A'yı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Benim size yaş problemleriyle alakalı söyleyeceğim bilgiler bunlar da arkadaşlar. Bir kere şunu unutmaman gerekiyor. Zaman herkes için aynı akar. Bunu unutmadığımız zaman bu bilgilerle beraber hiçbir şekilde problem yaşamayacağız. Ki çok sorunun geldiğini en başta söyledim. O yüzden konu testlerine benimle beraber gelin, onları da halledelim.